Merhaba Hülya Hanım.
Ha, alo, duyuyor musunuz?
Heh, buyurun Hülya Hanım.
Ha, hayırlı cumalar.
Sağ olun size de.
Ha, şimdi biz e, dün usta işimiz vardı, eve kadar gittik de camda kağıt afiş asılı değildi sizin.
Şimdi Hülya Hanım, e, sizin dairenizle alakalı biz üç tane memur kiracı bulduk. E, kiracılar da e, kardeşiniz de konuştu. Dedi ki e, biz dedi her yıl sonunda güncel kira yapacağız dedi. Yani e, burada yüzde yirmi beş uygulamayacağız, tefe tüfeği uygulamayacağız dedi. Yani bu da yani doğru da şimdi e, sizin evet bir kiracının taşınması demek bugün yüz bin liraya mal oluyor.
Evet, doğru.
Bunu biliyorsunuz değil mi?
Biz ama taşınacak demiyoruz ki, biz insanları tanımak için diyoruz. Böyle biz e, e, şey alıyoruz noterden diyorsun.
Tanımak için de tamam da ama bak şimdi bu çocuk kirasını düzenli ödüyordu, çıkarttınız. Şimdi ben e, kimin günahına gireyim siz söyleyin.
O, o çocukla siz biz ne yaşadık bilmiyorsunuz ki, sırf e, kirayı düzenli ödemesi değil ki o. Yani siz Furkan'dan mı bahsediyorsunuz yani?
Yani evet Furkan'ın yani
Ay ya iki yıl oturdu o insan.
e, tamam yani e, iki yıl çok uzun bir zaman değil ki.
Yani.
Yani bu o çocuk e, dedi ki ben dedi iyileştirme de yapmak istedim dedi. Hülya Hanım kabul etmek istemedi dedi. Şimdi ben bir tane doktor, bir tane bu e, havalimanında çalışan bir çocuk, gümrükçü bir çocuk vardı.
Şimdi siz yalnızca tek taraflı dinliyorsunuz. Yalnızca o kiracıyı dinliyorsunuz. O kiracıdan biz memnun kalmadık. Karısı çok çırçırdı. Baştan zaten kontratı yaparken patırdı çıkarıyordu. Adam e, karısına böyle koluyla vuruyordu. Ben o gün yani bizim banka borcumuz olmasa benim, benim orada aceleye geldi. O kontratı aslında hiç imzalattırmayacaktım ben. Yani o, o aileye vermem benim yanlış oldu zaten.
Evet. Ya şimdi şöyle tabii ki de kimse
Evine gitmek istedik. Biz evine gitmek istedik. Karısı yani bakın biz ilk defa kiracı yaşamıyoruz. Ondan önce de benim bir kiracım vardı orada Akın diye. Evine kaç kere geldik gittik. Zaten Çorlu'ya fabrikası taşındı. Onun için ayrıldı gitti. O bir kere evine bizi çağıracak. Aylar üzerine zorla evine çağırıyor. O tarz bir kiracı o. Ve evi de bayağı da pis bırakmış. Yani klozete baktık, klozetin bayağı içi pis. Ondan sonra dedik ki biz e, bakın duşakabin, duşakabinin metalleri ben yeni taktırdım duşakabin.
tamam doğru söylüyorsunuz da onlar e,
Siz tek taraflı dinliyorsunuz.
bak şimdi e, Hülya Hanım konuşturtmuyorsunuz ki beni.
O Furkan'ın anlatmasına göre olacak iş değil onlar.
Şimdi ben Furkan'ı savunduğum için Hülya Hanım e, Hülya Hanım ben Furkan'ı savun
Ben o kiracıdan memnun kalsam kirayı iyileştirmeyi de düşünürdüm. Ama kiracıdan memnun değilim yani.
Hül- Hülya Hanım ben Furkan benim babamın oğlu değil. Ben onu savunduğum için söylemiyorum. Şimdi sizi e, T F T F yüzde yirmi beş kiralar bu geçen yıl ve daha önceki yıl olağanüstü bir artış oldu.
Ha.
Eyvallah. Sizin hiç kimse malınızın ortağı değil. Şimdi millet on beş bin lira alırken sizin de üç bin lira almanız e, o da hak değil. E, hiç kimse sizin malınızın ortağı da değil.
Evet.
Ama e, şimdi her yılda kalkıp da e, on beşten otuza e, ya da beşten ona e, rayiç bedel çıkmak da doğru değil. Şimdi e, bugün ben hesaplıyorum. Sizin eve taşınacak insanın e, en az yüz bin lira e, masrafı var. Her yıl bir insan yüz bin lira verebilir mi? Soruyorum size Hülya Hanım.
O zaman makul dinle, e, dinleyin beni. Biz bir insanları tanımak için, e, tanımak için eve girmesi gerekiyor.
O zaman şöyle yapalım Hülya Hanım. Hülya Hanım.
Bu insanla taahhüt yapmamız gerekiyor. Fakat o insandan memnun kaldık.
Anahtarı alın da ben de
İki, ikinci yıl tekrar devam ettiririz. Yani ben size onu söyledim.
Tamam, anladım ben sizin demek istediğinizi.
Emsallerine bakılır, konuşur, anlaşır.
Ben de iki yılda bir kiracı değiştireyim, kirayı güncelleyeyim diyorsunuz.
Biz illa bir yıl sonunda çıkacak demiyorum ki ben.
Ama yani e, şimdi şöyle, ben benim evimde kiracı iki yıl otursun, üçüncü yılda çıkartayım ben bunu e, kirayı güncelleyeyim diyorsunuz. Ama ben böyle şey yapamam. O yüzden ben e, sizin anahtarlarınızı geri iade edeyim, başka bir emlakçıya verin. Lütfen de kırılmayın. E, biz e, neticede biz bir ticaret yaptık. E, ben bu şartlarda evinizi kiraya veremem Hülya Hanım.
Ha tamam, ben size zorla kiraya verin demiyorum. O gün ilanı as, ası, astım demiştiniz de olur, belki unutmuş olabilirsiniz.
Biz e, bu çocuk ben tutuyorum dedi.
Ha yani
E, parasını göndereyim Hülya Hanım'ın dedi. Siz de kardeşinizle görüşünce e, ondan sonra olaylar değişti. Bir çocuk daha geldi gümrükçü. O da olmadı. Dolayısıyla e,
ha, o yurt dışındaki, aman o il dışındaki insanın yüzünü görmeden ben size dedim, ben o insanın yüzünü görmeden, hanımını görmeden, ailesini görmeden ezber öyle kirayı veremem. Ezbere kirayı verecek olan ev sahibi varsa verin.
gelecekti tabii ki de yani. Evet.
Yani ben ezbere veremem onu. Onu özellikle dedim ki İstanbul'dakilere gösterin. İl dışındakileri bırakın dedim size. Ondan sonra siz gümrük memurunu buldunuz. Onunla kardeşim konuştu. O çocuk da taahhüdü kabul etti. E, diyor ki bir yıl sonra Efe Tüfe. Biz dedik ki kardeş biz Efe Tüfe'yi kabul etmiyoruz. Bir yıl sonra bakarız duruma. Ona göre yani emsal kirayı eğer e, benim üçte bir fiyatına kalacak olan bir kiraya ben ikinci yıla niye oturtturayım? O zaman dedim ki kardeşim sen de dedim etrafına bak, eski kiracısın, ona göre uygun bir rakam söyle diye konuşur, anlaşırız, öyle devam ederiz. Zaten biz Furkan'la da öyle devam ediyoruz. Ben istesem Furkan'ı bir yılın sonunda da çıkarırdım. Siz tek taraflı dinliyorsunuz. O Furkan gidip orada on altı bin lira veriyor. Bana beş bin vermiyor. Siz o kiracının ne yaptığını bilmiyorsunuz yani.
Ya ben bildim, ben kirasını e, ödüyorsa <clears throat> size bir zarar vermediyse ben ona bakarım.
Yani onun için ha yani ha.
Şimdi bir terbiyesizlik yaptı mı size karşı, yapmadı.
Aa ben o bir kere evi bayağı pis bıraktı. Artı evine zor davet etti. Hanımı varken zor çağırdı. Ben hiçbir hiçbir kiracım benim. O evde daha önce de bir kiracım vardı. O hiçbir, her zaman buyur gel. Biz bir kere geleceğiz evine, bir kere bile dört beş ay üzerine bir kere evine zor gittik. Gelmeyin evimize diyorlar. Bu şekilde kiracı olmaz. Yani diyor ki ben diyor ev sahibini e, illa diyor çağırmak zorunda mıyım diyor Furkan. Karım istemiyor diyor. Yani karısı evini açamıyormuş, şey yapamıyormuş. Öyle kiracılık ilişkileri olmazsa ilk defa da kiracı olmuşlar. Size tek tek taraflı dinliyorsunuz. Sen diyorsun ki iyileştirme. O on altı bin lira gidip veriyor oraya, bana beş bin lira vermiyor. Ne iyileştirmesi, ne kira iyileştirmesinden bahsediyor. Siz tek taraflı dinliyorsunuz o insanı. Hiç bana soruyor musunuz? Hülya Hanım size iyileştirmek için konuştu mu? O adam konuşmuyor ki öyle.
Ben diyor veremem veremem durumum yok diyor. Gidiyor orada on altı bin lira veriyor. Durumu da varmış. Babasının dükkanları da varmış. Bana da diyor ki abonelikleri iptal ederken babamın da dükkanları var. Abonelik benim üzerime. Ben dedim aman dedim yanlış aboneliği iptal etme. E-Devlet'ten bak faturalarını kaybetmiş çünkü. Abonelik iptal ederken bile zorlandı. Yani üzerine bir sürü abonelik varmış. Durumu da iyi.
Evet, evet.
Yani he.
Neyse, hayırlısı olsun.
Ama diyor ki bana durumum iyi değil diyor. Yani siz tek taraflı dinliyorsunuz. Durumum iyi değil ben kira veremem diyor. Kalkıp orada on altı bin liraya tutuyor.
Doğru Hülya Hanım, doğru. Şimdi e, hiç şey birbirimizi şey yapmayalım, yani germeyelim.
Yani he. Yani he.
E, hayırlısı olsun.
He.
Allah gönlünüze göre kiracı versin.
Tamam oldu alırız biz.
Ben anahtarı da iade edeyim size.
Ah.
E, öyle siz verin, olur mu?
Tamam. Tamam oldu alırız anahtarları.
Tamam, oldu. Hadi iyi günler, sağ olun.
Tamam oldu iyi günler.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ev sahibiyle kiracının arasındaki şey, her yıl güncel kira yaparım diyor. Her yıl e, çıkartırım diyor. Dolayısıyla böyle şey olmaz. Tamam, kiracılar da çok düşük kira ödemesin. E, ev sahiplerinin canını okumasın ama yani böyle de ev sahipliği de olmaz. E, diğer millet on beş bine verirken diğerleri de üç bin lira da veriyorsa o da, e, o da haktır. O yüzden e, lütfen e, hem kiracı hem ev sahibi e, karşılıklı insaflı olsunlar, ölçüleri kaçırmasınlar, hakka girmesinler. Allah'a emanet.